Özel Gökkuşağı İlkokulu'na hoş geldiniz. Ben İlkokul Müdüresi Makbule Ateş. Özel Gökkuşağı İlkokulu, Uluslararası Bakalorya Organizasyon tarafından akredite edilmiş bir okuldur. Okulumuz Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı'yla dünya okulları arasında yer almaktadır. Tecrübeli, mesleğini gönülden icra eden, yenilikleri yakından takip eden eğitim kadrosuyla ulusal ve uluslararası değerli ve iddialı bir müfredat sunmaktadır. Amacımız Özel Gökkuşağı İlkokulu öğrencilerini bugünün ve yarının kariyerleri için tüm gerekli bilgi ve becerilerle donatmaktır. Okulumuzdan mezun olan her bir öğrencimiz hayata atıldıklarında bir kültüre sahip olacaktır. 21. yüzyıl becerilerini geliştirmeleri, gerekli evrensel değerleri ve tutumları davranış olarak sergilemeleri açısından kariyer eğitimine odaklanan okulumuz 1. sınıftan 4. sınıfa kadar kariyer planlarıyla her bir öğrencisine özenle desteklemektedir. Gökkuşağı İlkokulu olarak kariyer döngümüz kapsamında yapılan ders içi ve ders dışı faaliyetlerimizi 4 ana başlık altına topladık. Bunlar akademik gelişim, bilişsel gelişim, dil gelişimi ve sosyal, duygusal, fiziksel gelişimdir. Kısaca gelişim döngümüze değinmek istiyorum. Akademik gelişim Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı sorgulama ve kavram temelli öğretime sahiptir. Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı öğrencilerini uluslararası bilince sahip, erken yaşta tecrübe edinen, araştıran, sorgulayan, bilgili, düşünen, iletişim kuran, ilkeli, açık görüşlü, duyarlı, riski göze alan, dengeli, dönüşümlü düşünen bireyler olarak yetiştirmeyi amaçlar. IBPYP'yi dünyadaki diğer tüm program ve müfredatlardan ayıran en önemli özelliği disiplinler üstü bir bakış açısına sahip olmasıdır. Program her zaman öğrenciyi eğitim öğretimin merkezinde tutar. Seçimler yapmasına fırsat sunar. Öğretmenler daha çok mentor görevinde olup öğrencilerin sorgulamalarıyla öğrenmelerini destekleyerek ilerlerler. STEM derslerimizde sanatı da içine katarak STEAM eğitimi müfredatını uyguluyoruz. Okulumuzda kodlama sürecimiz 1. 2. ve 3. sınıflarımız Code.org, Scratch gibi programlar kullanarak sürükle bırak mantığıyla kodlama eğitimi almaktadır. 4. sınıf öğrencilerimiz C# programlama diliyle yazılımsal kodlama öğrenmeye başlıyorlar. Yani programlama diliyle hesap makinesini kodlama seviyesine gelebiliyorlar. Matematik olimpiyatlarımız ve bilgisayar olimpiyatlarımız 1. sınıftan itibaren matematik ve bilgisayar alanında öğrencilerimizi ulusal ve uluslararası olimpiyatlara hazırlıyoruz. Matematik olimpiyatı çalışmalarımızda Matematiksel tümevarım ve tümden gelimle ilgili çıkarımlar yapabilmeleri, matematiği kullanarak gerçek hayattaki problemleri çözmeye çalışabilmeleri, bunları esas alıyoruz. Bilgisayar olimpiyat sürecimizde ise bilgisayar bilimlerini teşvik etmek amacıyla bilgisayarın temel beceri dersleriyle başlayıp kodlamayla devam eden, sürekli bilginin paylaşıldığı, üretimin yapıldığı, mantık ve muhakeme becerilerinin kullanıldığı içeriklerle olimpiyatlara şimdiden hazırlıyoruz. Flipped Classroom uygulamamızla sınıf içi ve sınıf dışı güncel müfredatı 7/24 öğrencilere sağlıyoruz. İlgili raporlamalarla öğrencilerin gelişim, ilgilerini ve katılımlarını ortaya çıkarıyoruz. Ve son olarak da 21. yüzyıl becerilerini destekliyoruz. Teknolojiye önem veriyoruz. Artırılmış gerçeklik teknolojilerini kullanıyoruz. İnteraktif modellerle öğrenmek her zaman daha akılda kalıcı olur. Bu teknoloji çocuklar için apayrı bir dünyadır. Bireyi merkeze alır. Farklı içeriklerle öğrenciyi motive eder. Gökkuşağı Koleji olarak öğrencilerimizin taleplerine cevap veren teknoloji ve donanıma sahibiz. Bilimsel araştırma sürecine önem veriyoruz. Temel amacımız bilimi sevdirmek, bilimsel süreç becerileri, düşünme becerileri gibi önemli becerileri kazandırmaktır. Öğrencinin iç motivasyonunu merak duygusuna yoğunlaştırıp öğrencileri araştırmaya sevk ediyoruz. Bilişsel gelişim sürecimizde akıl oyunları atölyemizde yaş gruplarına uygun olarak seçilen oyunların beceri geliştirici ilk 5 özelliğine odaklanıyoruz ve süreçle ilgili raporlama sunuyoruz. Dil gelişimi sürecimizle ilgili öncelikle okulumuzun dil profilinden bahsetmek isterim. Okulumuzdaki dil eğitimi çok dilli programa dayanmaktadır. Eğitim öğretim dilimiz Türkçe ve İngilizcedir. İkinci yabancı dilimiz İspanyolcadır. Ayrıca dil gelişimi destekleme programlarımızla öğrencilerimize destek veriyoruz. Bu süreçte kullandığımız stratejilerimiz okuduğunu anlama çalışmaları, performans günleri ve kutlamalar, uzman konuşmacı ve yazarlar, münazaralar ve kütüphane çalışmalarıdır. Sosyal, duygusal, fiziksel gelişim sürecimizde ise Gökkuşağı İlkokulu öğrencisinin akademik başarısı kadar sosyal başarısına da önem vermektedir. Creativity Activity programımızla öğrencilerimize sunduğumuz spor sanat etkinliklerini haftalık programımızda 2 ders saati olarak uyguluyoruz. Bunlar okçuluk, binicilik, piyano, basketbol, kodlama gibi pek çok farklı alanlardan oluşmaktadır. Tüm bu faaliyetlerin yanı sıra toplum hizmeti çalışmalarına da önem veriyoruz.
Öğrencilerimiz her bir sorgulama ünitelerini olabildiğince içselleştirmeye çalıştığı için mutlaka eyleme geçiyorlar. Yapılan bu eylem çalışmaları topluma ve dünyaya katkı sağlayan faaliyetler oluyor. Okulumuzda öğrenme ortamlarımız uluslararası programların standartlarına uygun olarak hazırlanmış olup, örneğin fen alanı, teknoloji, sanat, spor faaliyeti çalışmalarımız tüm bu alan ve laboratuvarlarda gerçekleştirilmektedir. Son olarak Gökkuşağı İlkokulu bugünün öğrencilerini, yarının kariyerlerine hazırlıyoruz.